Merhaba, ben Tan. Bu videoda nasıl doğaçlama yapılacağı hakkında konuşacağız ve nasıl doğaçlamaya yönelik çalışacağız bunu konuşacağız. Daha önceki videolarımızda gamlardan bahsetmiştik size, egzersizler vermiştim, bunları çalışmıştık. Egzersizlerle birlikte rock klişelerinden de bahsetmiştik ve çalışmıştık. Aslında doğaçlama bunların hepsinin bir araya getirilmesiyle çalınıyor. Yani kendi başınıza solo çalarken aslında bunları bir araya, kendi stilinizle bir araya getiriyorsunuz. Tabii ilk başta başlarken hani neresinden başlamak gerekiyor? Böyle bir soru kalıyor. Yani ilk neye basacağım, nasıl basacağım kalıyor. Buna yardımcı olmak için şöyle çalışmanızı öneririm ben ilk başta. Hani sevdiğiniz bir tondan atıyorum, siz solden çalmak istiyorsunuz. YouTube'a backing tracklerini arattırırsınız bunların. G minor backing track yazarsınız mesela ve bunun üstüne siz kendiniz çalarsınız. Böyle backing track dediğim bir nevi hani arka plan direkt aslında. Siz kendiniz çalıyorsunuz onlarla birlikte, hani başkalarıyla birlikte çalarmışçasına çalıyorsunuz. Güzel ve bayağı faydalı bir şeydir bu. İlk başta size gene zor gelebilir hani ama gene de şey yapmaya, zorlamaya özen gösterin kendinizi. Zorlamak dediğim fiziksel olarak değil de hani müzikal olarak farklı yerlerde oturtmak olsun hareketleri. Lickleri başka yerlerde oturtmak olsun. Kendi kendinize yine lickler bulmak olsun. Bunu yapmaya özen gösterin. Ayrıca zaten hani başladıktan sonra bir yerden sonra da size çok zevkli de gelecektir bu. Çünkü tamamen kendi başınızdasınız. Kendiniz çalıyorsunuz. Ondan sonra tabii çaldınız, bitti mesela. 3 dakikaydı, 5 dakikaydı. Şöyle bir şey yapabilirim. Hani yapabilirsiniz. Size yardımcı olması için, gelişiminize katkı sağlaması için. Çalarken telefonunuzdan kayıt alabilirsiniz kendinizi. Sırf şu yüzden. Ben güzel çalmış mıyım? Hani fazla mı sallamışım notaları? Çok mu ses çıkaramamış mıyım? Hızlanmış mıyım? Yavaşlamış mıyım? Bu tarz şeylerin farkında olmak için kendinize kaydetmenizi ben öneriyorum. Aynı zamanda hani hoşunuza da gider. Kendi sevdiğiniz şarkıları da belki öyle <laughs> dinleyebilirsiniz yani. Size kalmış bir şey. Ondan sonra tabii yeni lickler öğrenmek gerekecek. Üstüne koymanız gerekecek. Şu anda halihazırda bildiğiniz lickleri zenginleştirmek için burada küçük birkaç bir şey göstereceğim. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Şunu yapmak yerine ilk notaları vurduktan sonra hani böyle bir kesiklik, daha bir sessizlik ekleyebilirsiniz gibi. Diğeri de tabii çok doğru bir hareket değil açıkçası elektrik gitarda. Akustik gitarda böyle akor falan çalarken daha doğru ama daha küçüğünü yapabilirsiniz. Ondan sonra şöyle şeyler yapabilirsiniz. Bend yaparken yerine Yani böyle kendiniz oynayarak yeni şeyler bulabilirsiniz ama bunlar gene hep bilinen böyle zenginleştirmeye yönelik şeylerdir. Hep aynı duyulmanızı engelleyen. Şöyle şeyler yapabilirsiniz. Buna palm muting deniyor bu tekniğe. Palm avuç içi demek. Mute da hani sesini kısmak, sesini azaltmak gibi, kapatmak gibi. Normalde şöyle inmek yerine mesela şöyle yapabilirsiniz. İlk bir iki notayı susturabilirsiniz. Şu şekilde. Avuç içinizin şu etli olan kısmını tam şuraya gitarın tellerin köprüyle, gitarın köprüsüyle birleştiği yere koyabilirsiniz. Ondan sonra şöyle elinizi katlayın yani normal çalma pozisyonuna. Hani gördüğünüz gibi böyle bir daha bir boğdum sesi. Bunu genelde rock'ta, metalde kullanıyorlar. Riffler arasında kullanıyorlar. Şu şekilde falan duyuyorsunuz. Gibi hani arka planda böyle vokal ön plana çıksın diye yapılan bir tekniktir. Ama solo çalarken de yapabilirsiniz bunu şu şekilde. İlk böyle bir iki notayı kendiniz inerken çıkarken susturarak daha farklı duyumlar, daha farklı şekilde duyulabilirsiniz. Dediğim gibi kendiniz alışa alışa kendi stilinizi oturttuktan sonra yeni şeyler yazabilirsiniz. Yani yazmak dediğim böyle 5-6 notalık aslında şekiller, paternler. Hep böyle sizin elinizin kolay çalabileceği bir şekilde olan, sevdiğiniz, dinlediğiniz gitaristlerin sololarını analiz ederken, normal dinlerken onları taklit etmeye çalışabilirsiniz. Bu da önemli bir başlangıç noktasıdır. Yani zaten taklit etmek derken birebir çalmalısınız demiyorum ama ondan yararlanarak hani atıyorum nasıl iniyorlar aşağı, neleri atlıyorlar, nasıl vibrato yapıyorlar, bend yapıyorlar mı her seferinde ya da eksik mi yukarı inip aşağı çıkıyorlar. Bu tarz şeylere dikkat ederseniz kendinizde daha hızlı gelişeceğinizi göreceksinizdir. Hem de hani bir yerde böyle arkadaşlarınızla falan küçük bir grup gibi bir şeyiniz varsa çok rahat edersiniz. Çünkü zaten evde çalışıyor olacaksınız. Backing track'leri çalışırken farklı tonlar denemekten çekinmeyin. Çünkü şunu fark edebilirsiniz, bu olan bir şeydir. İlk başta öğrenirken aslında kas hafızasıyla değil de görsel referansla öğrenebilirsiniz bazı şeyleri. Onun önüne geçmek içinse mesela atıyorum her zaman la'dan değil de bir kere de fa diyezden bir kere bir çalın. Eğer sizi tatmin etmediyse böyle Tereddütteyseniz acaba bu nota burada mıydı, bunu böyle mi yapmak gerekiyordu şeklinde doğru yoldasınızdır. O yüzden hani tonları gezmekten çekinmeyin. Ayrıca türleri de gezmekten çekinmeyin. Backing track'ler çok tür için var. Hani funk'tan hoşlanıyorsanız funk ağırlıklı backing track'ler var. Blues ağırlıklı backing track'ler var. Hani sevdiğiniz bir backing track bulabileceğinizi düşünüyorum ben. Çok fazla çeşit var çünkü ve YouTube gibi bir kaynak var elinizin altında. Yani özetlemem gerekirse bir backing track arkasına, üstüne kendinizi kaydederek çalışın. Lickleri ağırlık gösterin. Yeni lickler dinlemeye çalışın, bulmaya çalışın, paternler sezmeye çalışın. Ve tabii ki de kendiniz gitarla çalışacaksınız bunları. Video hoşunuza gittiyse beğenebilir, arkadaşlarınıza atabilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.